Herkese merhabalar. Bugün Cuma. Dört takımımızda inanılmaz bir başarı, inanılmaz bir performans, harika bir performans, inanılmaz bir mücadele. Bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacak, bir tanesi Avrupa Ligi'nde final oynayacak, bir tanesi Konferans Ligi'nde, öbürü öbürüne lig yok. Bir tanesi de yarı finalde elenecek. Çok büyütüyorsunuz dedim ya. Çok büyütüyorsunuz. Çok fazla büyütüyorsunuz. Tek gecelik aşklardan uzak durun. Tek gecelik ilişkilerden uzak durun diyorum dün akşamdan beri. Neden? Nedeni de çok basit. Bakın, Trabzonspor'un Monaco galibiyeti haricindeki diğer 3 galibiyeti önemli mi? Evet. Çok önemli mi? Hayır. Ülke puanı mı? Evet. Nereye geldik? 14. sıra mı? 16. sıra mı? Bahattin. Bahattin konuşamıyor. Apocuğum sana sorayım. 14 değil mi? 14. 14. sıradayız. Hani yanlış söylemeyelim de sonra yeniden bir şeyler olmasın böyle. Şimdi farklı bir şey söyleyeceğim size. Ben aslında aykırı olmayı sevmiyorum. Aslında aykırı da değilim. Lakin burada anlatmamız gereken ve anlamamız gereken bir şey var. Türk futbolu dibe vurmuş durumda değil mi? Faroe Adaları'na yeniliyoruz. İşte öbür taraftan kendi sahamızda Sivasspor Balkani'ye yeniliyor. Dün akşam Başakşehir kimle oynadı diye sokağa çıkıp sorun 10 kişiden 9'u bilemez. Dün akşam Sivasspor Başakşehir diye beraber sorun yine bilemez. Fenerbahçe kimle oynadı diye sorun yine bilemez. Son güne kadar size bütün samimiyetimle söylüyorum. Fenerbahçe AEK ile oynuyor. Yunanistan'a gidiyoruz diyordu herkes. Bana diyorlardı ki ya Yunanistan'da oynanıyor. Niye biz Yunanistan'a maça gidemiyoruz diyorlardı. Hayır diyordum. AEK ama bu AEK o AEK değil. Benim bildiğim AEK, benim tanıdığım AEK bu AEK değil. Güney Kıbrıs'ın AEK'sı, Larnaka'nın AEK'sı. Ya kardeşim, arkadaşlar, Fenerbahçe, ya ben Fenerbahçe'nin büyüklüğünü tam kavrayamamışım ya da birileri Fenerbahçe'nin büyüklüğünü tanımak istemiyor. Başakşehir'in büyüklüğünü tanımak istemiyor. Sivasspor'un büyüklüğünü tanımak istemiyor. Fenerbahçe kim, Larnaka kim? Larnaka dediğiniz kulüp kim ya? Larnaka dediğiniz kulüp kim? Nedir Larnaka? Nedir Larnaka ya? Fenerbahçe Larnaka'yı yendi diye çıkıp elimize işte ne bileyim bayrakları alıp atkıları alıp arabalarda, sokaklardan, caddelerden mi geçelim? Yürüyelim mi? Merkezlere çıkıp davullara mı vuralım? Hayır. Hayır. Fenerbahçe Larnaka'yı eledi sadece. Şöyle düşünün. Fenerbahçe ligde, Avrupa Ligi'nde lider durumda 10 puanla. Son sırada kim var? Dinamo Kiev var. Değil mi? Bakın puan durumuna. Puan durumunda Dinamo Kiev son sırada. Puanı yok. Fenerbahçe'nin 10 puanı var. Lider. Peki son sırada puanı bulunmayan o Dinamo Kiev'le Fenerbahçe ne zaman oynamıştı? Bu yaz. Ne olmuştu? Şampiyonlar Ligi ön elemede oynamıştı. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Fenerbahçe kime elenmişti Bahattin?
Dinamo Kiev'e. Ne değişti? Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde lider oldu. Dinamo Kiev Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki grubunda dibe vurdu. Şimdi size soruyorum. Fenerbahçe mi çok büyük? Dinamo Kiev mi çok küçük? Larnaka mı büyük? Yoksa ben bu maçtan sonra bayrakları alıp dışarı çıkar mıyım? Şimdi böyle konuştuğum zaman Fenerbahçe taraftarlardan bana kızan oluyor. Bak, Fenerbahçe'nin galibiyetini kutluyorum. Gurur duyuyorum. Ülke puanı açısından çok önemli. Sivasspor, Başakşehir ve Trabzonspor. Bunların hepsine tamam. Ama ben kalkıp Larnaka'nın galibiyetine sevinirsem bana gülerler ya. Larnaka Süper Lig'de kaçıncı olur? Yazın alta. YouTube'da aşağıya yazın. Kaçıncı olur bizim ligimizde? Kaçıncı olur? Bence bizim ligimizde yeri bile yok. TFF 1'de şampiyon olabilir mi? Bilmem. Yenemez. Ümraniye ile de oynayamaz bizim TFF 1'de. İstanbulspor'la da oynayamaz. İşte kimi söyleyeyim ya? Zaten zirveyi söylemiyorum bile. Olmaz. Olmaz. Gerçekten olmaz. Yapmayın, bu kadar büyütmeyin. Bu galibiyeti bu kadar büyütmeyin. Fenerbahçe'yi ben nerede görüyorum biliyor musunuz? Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde yarı final ve final oynadığı zaman ben o zaman diyeceğim ki tamam. Bak kim geldi bize? Kim geldi? Gördünüz mü? Bakın ekrana gelsin. Bir otobüs göreceksiniz. Kadıköy'e doğru geliyor. Gördünüz mü? Kadıköy'e gelen bir otobüs var. İşte benim rakibim bu. Benim rakibim Barcelona. Fenerbahçe Barcelona'yı yenerse ben o zaman sevinirim. Fenerbahçe Barcelona'yla başa çıkarsa o zaman sevinirim. Barcelona Fenerbahçe'yi yendiği zaman sevinir mi sevinmez mi? Onu söyleyeyim. Onu söyleyelim. Hadi söylemeyeyim. Siz söyleyin. Lütfen ellerinizi kalbinize götürün vicdanen. Vicdani bir cevap istiyorum sizden. Fenerbahçe'yi kendi sahasında yenerse Barcelona çok büyütür mü? Beşiktaş'ı yenerse çok büyütür mü? Galatasaray'ı yenerse çok büyütür mü? Trabzon'u yenerse çok büyütür mü? Yanlış olmadı değil mi? Bakın. Aslında biraz daha ileri gitmek istiyorum ama olmaz. Olmaz. Yani yanlış şeyler çıkmasın ağzımdan diye seçe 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 gidiyorum. Yayının başında neden tek gecelik aşklardan nefret ederim diye bir manşet attım. Çünkü bizim takımlarımız, Fenerbahçe'miz, Galatasaray'ımız, Beşiktaş'ımız, Trabzonspor'umuz bize tek gecelik aşklar yaşatıyorlar. Kızmayın Başakşehir'e. Kızmayın Sivasspor'a, hiç kızmayın. Diğer takımlarımıza hiç kızmayın. Konyaspor'a 4-7 diye elendi diye hiç kızmayın. Kızmayın. Onların hiçbir günahı yok.
Bak Galatasaray ile Beşiktaş evden seyrediyor. Galatasaray ile Beşiktaş evden seyrediyor ya. Şimdi Başakşehir ile Sivasspor Galatasaray ile Beşiktaş'tan daha mı büyük oluyor? Başakşehir ile Sivasspor Galatasaray ve Beşiktaş'tan daha mı büyük? Trabzonspor'un Monaco galibiyeti 3-1'lik yenilgiden sonra, hani benim uğursuz geldiğim o mağlubiyetten sonra 4-0 kazanılan dünkü karşılaşmadan sonra Trabzonspor'unki bir tarihtir. Sevgili Mustafa Müjdat'ın dediği gibi Inter'ler, Liverpool'lar, kimler? Inter, Liverpool, Barcelona'lar devrildi o statta. O şehirde, Avni Aker'de, Monaco'da o sayfaların içinde yer aldı. Ama Monaco o Monaco değil işte. Ama Trabzonspor bir Fransız temsilcisini devirdi. Mağlup etti. Darmadağın etti. 4-0 ya. Tarih yazdı dün akşam. Hani demin dedim ya, o Monaco o Monaco değil. Bunu şimdi öyle söylüyorlar. Kimler söylüyorlar? Diğer takımları savunanlar. Olur mu kardeşim? Monaco Monaco'dur ya. Barcelona yere düşünce değerinden bir şey kaybediyor mu? Real Madrid, Paris Saint-Germain, Marsilya, Milan, Inter, Juventus, Liverpool, Manchester United, City bir şey kaybediyor mu değerinden? Hayır. Ama çok büyütmeyin. Çok büyütmeyelim. Benim fikrim, benim düşüncem, bu benim düşüncem. Ne yaptı Altay size ya? Hı? Ne yaptı Altay size? Ne yaptı Altay? Altay ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk? Neymiş? Yok sıkıntıları varmış, yok bilmem nesi varmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Altay'la ilgili çok önemli bir röportaj yaptım Mihail Kraft'la. Mihail Kraft çok önemli şeyler söyledi. Dedi ki Altay'da bazı sorunlar var. Evet. Ama sorun Altay'da mı? Hayır. Bu sorunlar neler? Beyaz Futbol'da Sinan Engin'le yarın cumartesi günkü programımızda anlatacağım. Bir kere şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe taraftarından bir şey istedi Kraft. Çünkü babası gibi Altay'ın. Altay'ı Altay yaptı. Fenerbahçe taraftarından bir şey istedi. Özellikle bir kişiden bir şey istedi. Ne Ali Koç ne Jesus ne Altay. Bir kişiden bir şey istedi. Bunların yapılması lazım. Uğurcan hakkında konuştu, Ersin hakkında konuştu. Hepsinin hakkında konuştu. Var mı bir tane daha Altay? Veya Altay'ı gönderdik. Gönderdiniz Altay'ı, yerine bir tane yabancı kaleci aldınız. Şimdi bu baskı, yeni gelen kaleci o baskıyı hissetmeyecek mi? Bir tane hatalı gol yedi. Elinden kaçırdı, girdi içeri. Gol oldu. Fenerbahçe 1-0 mağlup. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız?
Ne oldu? İrfan Can Eğribayat. Kardeşimdir, canımdır, çok severim. Çok iyi bir kaleci. Ben olsaydım Fenerbahçe'ye gelmezdim. Ben yedek kulübesinde oturmam. İrfan Can Eğribayat gibi bir kaleci Fenerbahçe'de yedek oturmaz. Ama Altay'ı da kesemez. İrfan Can Eğribayat yedek oturmaz. Altay'ın da önüne geçemez. Ne derseniz deyin. Altay yok bir tane daha. Bir tane daha Altay yok. Bir tanesini harcadık. Harcadık tırnak içerisinde. İsim vereyim mi? Haydi vereyim. Berke. Gitti. Gitti. Keşke kalsaydı. Fatih Terim kalsaydı Berke Galatasaray'ın kalecisiydi. Muslera'dan sonraki kaleci Berke'ydi. Milli takıma ilk alan Fatih Hoca değil mi? Yanlış bilmiyorum herhalde. Ben ilk alan Fatih Terim diye biliyorum Berke'yi. Hatta fotoğrafları var. Gelsin bir tane. Gördünüz mü? İşte Fatih Terim ve Berke yan yana. Evladı gibi. Çok mu biliyoruz ya? Şimdi ben size bir hayal kurun diyorum. Fenerbahçe'nin kalesindesiniz. Gözünüzü kapatın. O mu 3 milyon euro alıyor? Altay 2,5 milyon euro kazanmasını biliyor ama. Ayağı çizgide doğru durmuyor. Sen yerinde düzgün dur. Sen Altay'ı doğru düzgün izle. Sonra Altay'a de ki yerinde düzgün durmuyor. Kafası başka bir yerde. Özel hayatında sıkıntı var. Bilmem ne var. Hiç özel hayatında da sıkıntı yok. Fenerbahçe seyircisi dünyanın en baskılı seyircilerinden birisi. O statta kendinizi düşünün. Galatasaray'la oynuyorsunuz veya geçtim Galatasaray'ı ya. Fenerbahçe bana 3. lig, 4. ligden bir tane takım söyleyin ya. Herhangi bir takım. Şimdi söylersem onlar bu sefer kapıya gelecekler. Niye Ertem Şener böyle dedi? Mikrofon Spor'la oynuyor Fenerbahçe. Mikrofon Spor da yanlış anlaşılır. Kalem Spor'la oynuyor. Delirttiniz artık yani. Kalem Spor, Mikrofon Spor. Kalem Spor'la oynuyor Fenerbahçe. Fenerbahçe Kalem Spor'la oynarken kendinizi kalede düşünün. Statta 50 bin kişi de yok. 5 bin kişi var. Sadece kaleyi koruduğunuz yerin arkasında. Hadi buyurun bakalım. Hadi oynayın. Üstünüze bir tane top geldi. Ne yaparsınız? Kapatın gözünüzü. Kapattım ya. Fenerbahçe stadında kaleciyim. Arkamda seyirci, taraftar. Üstüme gelen biri var. Düşündün mü kendini? Nasıl bir duygu? Fenerbahçe'nin kalecisisiniz. Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin kalecisisiniz.
8 senedir şampiyon olmayan takımın, olamayan takımın, Şampiyonlar Ligi'ne yıllardır gidemeyen bir takımın kalecisinin omuzlarında olan yükü düşünün. Bu daha çocuk. Ama 3 milyon euro alıyor ama daha 2,5 milyon euro almasını biliyor. Sokaklarda gezmesini biliyor. Arabası dünyanın en iyi arabasına biniyor. En güzel arabasına biniyor. Öyle bir çocuk da değil. Öyle bir adam da değil. Gece gündüz. Şimdi bakayım bir şey yazmış bana. Bir mentoru vardı. Mentoru vardı. Eğer yanlış bilmiyorsam Yeşim Hanım vardı ama hala çalışıyorlar mı bilmiyorum beraber. Yani çok da bir şey diyemeyeceğim. Evet. Bekleyelim. Yani şunu söylemekte fayda var. Burada eski futbolculara çok iş düşüyor. Mesela ben Abdülkerim abinin fikrine de karşıyım. Abdülkerim abi de çok fazla gidiyor Altay'ın üstüne. İşte Altay ne yapmalıymış? İşte onun yerine İrfan Can oynamalıymış. En iyi tanıyanlardan bir tanesi de Abdülkerim abi aslında. Yani Abdülkerim abi. Gerçi Abdülkerim abinin statü olarak, görev olarak, yaşadıklarıyla bir teknik direktör, bir teknik adam olarak Altay'a vereceği şeyler, söyleyecekleri çok önemli. Serhat Akın'dan daha da önemli. Serhat Akın diyor ki yani Abdülkerim abi şey yapmıyor, onurunu kırmıyor. Diyor ki ya İrfan Can Eğribayat'ı oynatın, Altay yedek kalsın diyor. Evet, sevgili Yeşim kardeşim, kendisi çok önemli bir hani psikolojinin üstadıdır. İyi bir psikolog, iyi bir mentor, iyi bir hani bu konuda iyi bir isimdir Yeşim Hanım. Birçok kulübünde özel ismidir. Altay'ın da bu konudaki danışmanıdır. Yani Altay'a yardımcı olur. Hani ne diyelim Altay için? Şimdi şöyle söyleyeceğim. Mesaj geldi bana. Hani diyor ki şimdi Yeşim Hanım'dan cevap geldi. Ben dedim ki ya sizi yayına alabilir miyim? Altay'la ilgili konuşalım diye. Yeşim Hanım'ın söylediği şu. Merhaba, ilginiz için teşekkür ederim. Ben danışanlarımla ilgili herhangi bir konuşma yapmıyorum. Herhangi bir yerde. Altay her zaman olduğu gibi profesyonel çalışmalarına devam ediyor ve çalıştığı kocaman bir ekibi var. Her şey her zaman olduğu gibi çalışmaya devam ediyor. Yani her şey her zaman olduğu gibi diyor. Yani Altay çok normal. Hiçbir sıkıntısı yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kalecilerin inişli çıkışlı durumları olabilir. Şimdi Yeşim Hanım böyle söylüyor. Yani en yakınındaki isim böyle söylüyor. Yani en kafasındaki isim böyle söylüyor. En böyle hani beyniyle uğraşan bir doktor var karşısında. Bak doktor, bu işin doktoru diyor ki Altay böyle böyle, bir daha okuyorum. Merhaba, ilginiz için teşekkür ederim. Ben danışanlarımla ilgili herhangi bir konuşma yapmıyorum. Herhangi bir yerde Altay her zaman olduğu gibi profesyonel çalışanlarına devam ediyor, çalışmalarına devam ediyor.
Ve çalıştığı kocaman bir ekibi var. Her şey her zaman olduğu gibi ve çalışmaya devam ediyor. Sevgilerimle diyor. Yeşim Hanım'a çok teşekkür ederim. Yeşim Hanım, şöyle söyleyeyim, Jorge Jesus kadar, Ali Koç kadar, hatta Altay için annesi babası kadar önemli bir isim. Şu anda aslında çok önemli bir haber veriyorum ben sizlere. Tabii ne kadar önemliyse Türk medyasındaki arkadaşlar için. Onlar için önemli olan şu. Ertem Şener 4'te 4 yapılan karşılaşmanın oynandığı gün maç anlatmadı. Türk takımları kazandı. Bizim medyamızın penceresi bu maalesef. Ama bir söz vardır ya, yüksek dağın dumanı ne olur? Çok olur. Yüksek dağın dumanı çok olur diye bir söz vardır. Bu kadarını söyleyeyim ben size kendimle ilgili olarak. O konuya hiç girmeyeceğim zaten. Girmem de, arkadaşlarım ısrarla uyarıyor. Girme abi ne olur diyorlar. Niye gireyim zaten? Gerek yok. Zaten hani final oynayacaklar ya hepsi birden. İnşallah da oynarlar. Ama birisine bir lig bulamıyorum. 4 temsilcimiz var. Şimdi başkaları anlatacak maçları. 4 tane maçları. Hadi ben anlatmadım diyelim. Hadi ben anlatmadım diyelim. O arkadaşlar veya X, Y, Z işte Bahattin, bizim Apo'nun horozu, Emir, Mehmet Ali, Ömer, hepsi anlattılar. Onlar finale kadar getirdiler de bir tane eksik oluyor. Bir tane lig olması lazım. Seferinde söylemek lazım ki bir tane lig kursunlar da 4 temsilcimizden bir tanesine lig lazım. Yoksa yine Ertem Şener yüzünden o takım dışarı çıkmış olacak. Benim yüzümden elenmiş olacak. Yağmur yağsa benden, kar yağsa benden, güneş yağsa benden. Beni bu kadar önemli birisi <laughs> olarak görmeyin ya. Başaramıyorum diyorsun ya bu. Ben de başaramıyorum bazen. Susmayı başaramıyorum bazen. Şimdi bir saniye. Sorular geliyor. Klinik spor psikolojisi uzmanı, bence profesörü Yeşim Canlı hanımefendi. Klinik psikolojisi üzerine çalışıyor. Klinikal sport psikoloji diyor. Çok da önemli bir isim Yeşim Canlı hanımefendiyi gerçekten takdir ediyorum. İşinden ve çalışmalarından dolayı doğru tanımlıyorumdur umarım. Çok da özel bir isim. Altını çizerek belirtelim. Şimdi Ahmet Nur Çebi'ye geleceğim. Ahmet Başkan'a geleceğim. Bir de Erden Timur ve Dursun Özbek'le ilgili konuşacağım. Ahmet Başkan diyor ki Evet, yine Yeşim Hanım yazıyor. Bu arada konuşmak istemiyorlar. İşte diyorlar ki bizim futbolcumuz daha önemli. Futbolcular daha önemli olunca haliyle bakın reklam yapmıyorlar kendi reklamlarını. Çıkıp burada konuşabilirler, anlatabilirler, anlatabilirler, anlatabilirler. Olmaz diyor, hayır diyor. Futbolcum bundan diyor olumlu olumsuz etkilenmesini istemiyorum. Olumlu olumsuz. Ama ben Mihail Kraft'la konuştum. Yarın Beyaz Futbol'da çok büyük önemli açıklamalar var. Onların hepsini sizlere aktaracağım. Hepsini sizlerle konuşacağım. Hepsini anlatacağım. Neyse. Şimdi Valerien İsmail'le yolumuza devam edeceğiz diyor ve şampiyonluk kupasını onunla beraber kaldıracağız diyor. Ahmet Nur Çebi'ye yakışan da buydu Sayın Başkan'a, noktayı koydu, dedi ki ya susun be kardeşim dedi. Yeter artık dedi. Ben hatta hatırlıyorsanız Beyaz Futbol YouTube kanalımızdan canlı yayın yaptığımda Nice'te canlı yayın yaparken başkanım çık konuş ne olursun dedim. Anlatın dedim. Hatta Şenol Güneş'e de seslendim. Şenol Hoca bir çıkın deyin ki ben Beşiktaş'ta ilgim yoktur. Valerien İsmail'le yollarına devam ediyorlar. Beni bundan uzak tutun, bu olaydan uzak tutun. Ben Beşiktaş'a gelmeyeceğim deyin dedim. Şenol Hoca konuşmadı ama Ahmet Nur Çebi masaya yumruğunu koydu. Dedi ki hop dedi, bir dakika yeter artık dedi. Valerien İsmail'le biz yolumuza devam edeceğiz. Ben hocama güvendiğimi söyledim. Güvenmeye devam ediyorum. Hocamızla yola devam etmeyi, onunla beraber bu sene şampiyonluğu kazanmayı ve kupayı onunla beraber kaldırmayı planladık diyor. Onun için geçiniz. Diğerlerinden bahsetmiyorum bile, diğer konuşmalarından. TFF Başkanlığı ile ilgili olarak bir planım yok diyor. Seçim döneminde bana bir teklif geldi ancak Beşiktaş benim için daha kutsal diyor. Başkan bunları söyledi. Abdullah Avcı da Trabzonspor Monaco karşılaşmasından önce bir bildiri yayınladı kendisiyle ilgili olarak. Bir açıklama yaptı daha doğrusu. Abdullah Avcı açıklamayı yapmış. Dedi ki ya ben uzun vadeli bir Trabzonspor oluşturuyorum. Uzun vadeli bir Trabzonspor kuruyorum. Ve bu yolda inişli çıkışlı dönemler olacaktır. Onun için Trabzonspor bizim bir dönemlik, işte ne bileyim birkaç dönemlik değil, uzun vadede planlarımızın arasında diyor. Ve o da noktayı koydu. Hatta 4-0'dan sonra noktayı daha fazla koydu. Daha büyük koydu. Ve dedi ki Abdullah Avcı, ben Beşiktaş'a yenilirsem de buradayım. Kazanırsam da buradayım. Berabere kalırsam da buradayım. Buna Monaco'da dahil. Buradayım dedi. Bırakın dedi Şenol Güneş olayını falan, tırnak içinde söylüyorum. Bir susun artık dedi, doğruyu yaptı. Ahmet Nur Çebi ne dedi Sayın Başkan? Dedi ki benim Trabzonspor'a yenilgim, beraberliğim ve beraberliğim ne olursa olsun, yenilgi, beraberlik ve mağlubiyette şartlar ne olursa olsun ben buradayım dedi ya. Ben buradayım dedi. Adam ben buradayım dedi, bitirdi işi. Valerien İsmail'e devam ediyoruz dedi. Kim rahatladı bugün daha çok? Valerien Ismael. Dedi ki ha tamam, kafam rahat edebilir. Artık kafam rahat dedi. Bunu söylüyorum. Zaten ben değil, Beşiktaş çok net bir açıklamayla bunu bildirdi. Başkan en güzelini yaptı. Gerçi bizim ülkemizde bu açıklamaların yapıldığı an şu konuşulur. Eyvah, Ahmet Nur Çebi Valerien İsmail'in kalemini kırdı.
Bir daha söyleyeyim mi? Beşiktaş veya herhangi bir kulüpte Fenerbahçe'si, Trabzonspor'u, Galatasaray'ı dört büyüklerde böyle bir açıklama yaptığında tehlike var demektir. Beşiktaş Başkanı, Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, Valerien Ismael ile ilgili bugün ne dedi? Her türlü hocamızın arkasındayız. Şampiyonluk kupasını beraber kaldıracağız. Sezon sonuna kadar beraberiz. Benim olduğum her dönemde o burada dedi. Yani ben buradayken o burada dedi. Her dönem demedi. Ben buradayken o burada. Eyvah, kalemini kırdı demektir. Deniliyor. Açılımı. Hayır, öyle değil. Ahmet Nur Çebi Sayın Başkan bugün çok net açıklama yaptı. Bir de başkan öyle tali yollara girmez. Evet, evet, hayırsa hayırdır. Onu söyleyeyim. Ne oldu böylelikle? Şimdi eksi artıyı götürdü, eksi artıyı götürdü. Abdullah Avcı Şenol Güneş'i götürdü. Valerien Ismael değil, Ahmet Nur Çebi Şenol Güneş'i götürdü. Buradan ne çıktı? Şenol Güneş tıpkı verdiğimiz gibi Riva'ya gidecek. Futbol direktörü olacak. Milli takımlar futbol direktörü olacak. Onun bir altında da Sergen Yalçın olacak. Yani takımın teknik direktörü Sergen Yalçın. Böyle söyleniyor. Gelen haberler böyle. Sinan abi de söylemişti. Ha, orada da bir iple iki cambaz oynamaz, onu söyleyeyim. Şenol Güneş'le Sergen Yalçın sucuklu yumurta gibi ya da yoğurtlu ıspanak gibi tat vermez böyle. Bir şey olmaz. Orada mutlaka bir güç dengesi bozukluğu çıkar ortaya. Güç dengesizliği olur. Erden Timur ve Dursun Özbek'le ilgili, Sayın Başkan Dursun Özbek ve Sayın Erden Timur'la ilgili olarak söyleyeceklerim var. Galatasaray Kayserispor'la karşı karşıya gelecek. Galatasaray Kayserispor deplasmanında şimdi herkesin sorduğu soru şu. Yönetim maça gidiyor mu Kayseri'ye? Başkan Dursun Özbek gitmeyecek. Kemerburgaz'da Kemerburgaz tesislerinde olacak. Yani Galatasaray'ın Kemerburgaz tesis inşaatında olacak. Bu bizzat kendi ağzından çıkan söz. Sayın Başkan Dursun Özbek Kayseri'ye gitmiyor. Kendisiyle ilgili kendisine bu konuda bir soru sorduk. Verdiği cevap bize özel. Sezgin abiye verdiği cevap. Hayır, gitmiyorum çünkü Kemerburgaz tesisinde olacağım. Galatasaray'ın inşaatında olacağım. Galatasaray'da ada, Galatasaray'da işte ne bileyim Florya arazisi, Galatasaray'da Kemerburgaz tesisi bir maçtan daha önemli oluyor. Ama o 3 puan belki de başkanların geleceğini bile, başkanın, yönetimin geleceğini bile etkiler. Öyle değil mi Bahattin? Yani benim için bir inşaattan daha önemli.
Benim için Galatasaray'ın Kayseri deplasmanı bir inşaattan daha önemli Sayın Başkanım. Ya mutlaka bir düşünceniz vardır. Mutlaka doğrusunu siz biliyorsunuzdur. Ya diyeceksiniz Erden Bey var, Erden Timur var, o gider. Hayır, o da gidemiyor. Sayın Erden Timur da gitmiyor. Gitmiyor mu, gidemiyor mu? Ben gidemiyor diyorum. Hastaymış. Hasta olduğu için çok da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan Sayın Başkan'a. Ya gribal bir enfeksiyon ya bir soğuk algınlığı, öyle bir şey duydum. Çok geçmiş olsun. Bundan dolayı Kayseri'ye gidemiyor. Ama bunu bir açık bırakmak istiyorum parantezi. Sayın Erden Timur'la ilgili bir operasyon yapılıyor. Bunu sürekli olarak altını çiziyorum kırmızı kalemle. Sürekli çiziyorum. Ama işte kamera, işte kamera, işte mikrofon. Arkadaşlarım Sezgin Gelmez, Devrim Zengi, Emircan Kılıççetin, sevgili Recep Çiçek, hepsi görev başında. Hepsi takipte. Bilmem ne demek istediğim anlaşıldı. Çünkü niye? Bundan 2-3 ay önce, 3-4 ay önce Sayın Başkan'ın odasına girip bunu hep söyledim ama ne yalanlandı, ne cevap verildi, hiçbir şey yapılmadı, sümen altı edildi. Sayın Başkan'ın odasına girip ya Erden Timur da çok oluyor, biz buraya, biz de geldik diyen Metin Öztürk ve ekibi var. Bunları ben söylemiyorum. Bunları sorabilirsiniz. İsim de verebilirim. 3 kişi başkanın odasına giriyorlar ve böyle söylüyorlar. Yani Erden Bey Galatasaray için önemli bir değerdir. <laughs> Bunu söyleyeyim. Ama o da gitmiyor yarın. Hastalığından dolayı gitmiyor. Son olarak Cristiano Ronaldo ile ilgili olarak Sayın Erden Timur'a sordum. Dedim ki ya Sayın Başkan, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo diyorlar. Doğru mu değil mi? Cristiano Ronaldo Galatasaray'ın gündeminde mi? Sizin en büyük ocak hayaliniz Cristiano Ronaldo mu? Gelecek mi? Olacak mı? Var mı böyle bir şeyiniz? Böyle bir şey gündemde mi? Dedim. Yani Ronaldo Galatasaray'a gelecek mi dedim.
Dedi ki Kerem Aktürkoğlu'yla sözleşmesini uzatacağız. Bizim 7 numaramız dolu. Gülerek, espriyle. Ama şunu söyleyeceğim. Nereden çıktı? Nereden çıkıyor bu haberler? Neden kasıtlı olarak çıkartılıyor? Neden diğer büyük kulüpler için bizim yarıştığımız diğer kulüplerle ilgili olarak böyle haberler çıkmıyor da Galatasaray üzerinden bu haberler çıkartılıyor dendi, dedi. Ben de tamam başkanım dedim. Doğru dedim. Yani bu haberleri kimler çıkartıyor? İşte Portekiz basını, İngiliz basını çıkartılıyor dedim. Çıkartılıyor. Onlar tarafından çıkartılıyor. Ama bu haberler neden onlar tarafından çıkartılıyor? İngiliz basını bilmem ama Portekiz, İtalyan ve İspanya basınında şöyle bir şey var. Bizden gördüklerini alıyorlar. Bizden gördüklerini alıyorlar. Diyorlar ki Ronaldo Galatasaray'a gidecekmiş. Ama söylüyorum, birinci ağızdan geliyor. Sayın Erden Timur diyor ki hayır efendim, yok öyle bir şey. Ronaldo ile hiçbir ilgimiz falan yok. Galatasaray'ın Cristiano Ronaldo ile falan herhangi bir Ocak düşüncesi, Şubat düşüncesi, Mart düşüncesi falan yok. Yok. Böyle diyor adam ya. Sayın Erden Timur eğer söylüyorsa doğrudur zaten. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Yapmanız gereken Beyaz Futbol YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen şu parmağı görünüz. Sizi çok seviyorum. Bol bol like atınız. Eğer kim like atarsa, kim yorum yaparsa, kim elden ele gezdirirse sevdiğine ulaşsın. Takımı şampiyon olsun. Bu hafta 3 puanı onlar kazansınlar. Değil mi? Sizi seviyorum. Dikkat ediniz kendinize. Hoşça kalınız.